Merhabalar, hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizler için yolundadır. Sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Ee, birkaç takipçimden yorum aldım sevgili arkadaşlar. Ee, hep koyu renk, siyah renkleri e, tercih ediyorsunuz neden diye. Ben de bu öneriyi hemen aldım ve gardırobumu yenilemeye karar verdim. Birkaç küçük değişiklikle derken o değişiklik genellikle yirmi parça oluyor. <laughs> E, gardırobumu yenilemeye karar verdim sevgili arkadaşlar ve böyle renkli, açık renk, e, karışık renkli şeyler dahil ettim gardırobuma. Sonuçtan da gayet memnunum. E, yakıştığını düşünüyorum. Hep siyah siyah nereye kadar? Dün de yeşil giymiştim hatırlarsanız zorbalık videomda. E, bugün de böyle açık renk bir şeyler giyeyim dedim sevgili arkadaşlar. Evet, sabah sayfalarımız nasıl gidiyor? Yapıyor muyuz? Ben bu sabah altı buçukta uyandım. Sabah sayfalarımı yaptım. Onu yaparken güzelce kahvemi içtim. Daha sonra yin yogamı yaptım. Onun üstüne Kirtan Kriya dediğim Kirtan Kriya Kundalini meditasyonunu yaptım. Ee, ve daha sonra işe gitmeye hazırdım. İş bana hazır mıydı? Onu sorun sevgili arkadaşlar. Bu kadar çok şey yaptıktan sonra çok keyifli bir şekilde iş yerime gittim. Ee, çalıştım sevgili arkadaşlar. Ekmeğimi kazandım. Ve geldim evime sizler için e, video çekmek istedim. E, çok güzel yorumlar geliyor sevgili arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. E, bu videonun konusu e, bazı e, şarlatanlar olacak. Şimdi şöyle ki biliyorsunuz işin artık bir spiritüel koçluk yanı ortaya çıktı. Bir de ilişki koçluğu kısmı var benim bahsettiğim. Ben bu sefer bu ilişki koçluğundan biraz dem vuracağım. Şimdi ben bir video çekmiştim bir ilişki koçu kadınla alakalı, hani haksız kazanç sağlıyor. Sizden yüklü paralar istiyor ve bu parayı yatırmadan önce de sizden bir yazı istiyor. Söyleyeceğiniz her şeye uyacağıma, işte lafınızdan çıkmayacağıma söz veriyorum. Lafınızdan çıkarsam seansımın aniden kesileceğini kabul ediyorum diye. E, bu kadın sizden parayı aldıktan sonra e, sizin o yasağa düşeceğiniz bir yasak koyuyor size. Yani sizin davranış örüntünüzün, e, nasıl söyleyeyim, e, sizin davranış kalıp, kalıbınız olmuş bir şeyi size yasak olarak koyuyor sevgili arkadaşlar ve siz eninde sonunda o yasağı deliyorsunuz bir şekilde ve hemen asistanı size arıyor. Diyor ki e, seansınız bitmiştir, seansınız yarıda kesilmiştir diyor mesela.
Sevgili arkadaşlar, lütfen bakın daha önceki videomda çektim, tekrar çekiyorum. Lütfen sevgili arkadaşlarım, sizi ilişki koçuna muhtaç edecek insanlardan, böyle sevgililerden, böyle kadınlardan ve erkeklerden lütfen uzak durun. İlişkinizi kendiniz yönetmeyi öğrenin. Eğer yönetemiyorsanız lütfen bir terapistten, bir psikologdan, bir psikiyatristten, yani bir profesyonelden yardımcı alın sevgili arkadaşlar. İlişki yönetimi konusunda uzman olmuş bir kişiden, uzmanlığı bu alanda olmuş bir kişiden. Ee, arkadaşlar şimdi bu ilişki koçu kadınla alakalı e, benim çektiğim videoların dışında MyNet'te bir video yayınlandı. Bir TikTok videosu. Ee, orada da yine benim gibi bir e, eski danışan şikayeti var. Şimdi bu kadın, bu ilişki koçu olan kadın o videoyu bulmuş ve o videoya like atan, beğeni gönderen, yorum yazan herkese mesaj atıyormuş sevgili arkadaşlar. Ve daha önce danışanı olduğu tespit ettiği kişileri e, elinde dekont yok, nasıl kanıtlayacaksın demeye başlamış. Ya da madem o kadar memnun değildim benden, iki bin yirmi yılında bana niye geldin yazmaya başlamış. Şimdi bu insan Türkiye'nin en zeki kadınlarından biri olduğunu e, varsayan bir insan. Sen seninle alakalı e, bir şikayet edileceğini düşünmedin mi mesela? O videoya like atan kişiye gidip onun adını araştırıp bulup elinde dekont yok, nasıl kanıtlayacaksın diyebiliyorsa bu insan gerçekten sizce zeki birisi midir? Bence değil. Ve e, ben o ilk çektiğim videomda sevgili arkadaşlar e, şunu söylemiştim. Kendisi bütün danışanlarının ses kaydını alan birisi arkadaşlar. E, bunu da nereden anlıyoruz? Tekrar doğrulanmış oluyor benim dediğim. Şurada e, o videonun altına yorum yazan ya da e, videoya like atan bir kişiye şunu demiş, e, eski danışanı olduğunu tespit etmiş bir şekilde. E, madem o kadar şikayetçiydin benden, neden iki bin yirmide geldin tekrar? Bu ne demek? Açmış, bulmuş, araştırmış, ses kayıtlarını ortaya çıkarmış. Kendi kayıtlarından bu kişinin iki bin yirmi yılında tekrar kendisine e, danıştığını görmüş. Arkadaşlar lütfen ses kayıtlarınızı böyle saçma sapan insanların eline vermeyin. Bakın başka çok değerli bir hanımefendi bana yazdı. Ee, bu kadınla olan ilgili e, mağduriyetini. Ee, bu hanımefendiyi, e, bu kadın Şimdi şöyle, bu hanımefendi diyor ki ben danışmanlığınızdan memnun kalmadım. O kadar para verdim, seansımı yarıda kestiniz. Sizi şikayet edeceğim diyor. Ve bu kadın diyor ki eğer şikayet edersen seni bana anlattığın her şeyi muhataplarına gider anlatırım, seni rezil ederim diyor. Yani e, şahsın özel hayatını gidip ona anlattığı özel hayatını gidip muhataplarına anlatmakla tehdit ediyor sevgili arkadaşlar. Bütün mahremini biliyor kişinin ve gidip muhataplarına anlatmakla şikayet, tehdit ediyor. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu nasıl bir kötülük ya? Yani savaştaki iki düşman bile birbirine bunu yapmaz. Gerçekten artık insanlık dışı bir muamele. Hani e, ben şu anda bir sevmediğim birisini düşüneyim, düşman diyemeyeceğim de e, tutup bana yıllar önce anlattığı mahremini ben o insanın gidip artık o insanla görüşmesem bile gidip başkasına anlatır mıyım? Niye böyle bir şey yapayım? Bu kadın bir de üstüne yüklü paralar aldığı halde böyle yapıyor. İnsanları tehdit ediyor. Sizi savcılığa, sizi CİMER'e şikayet edeceğiz e, diyen kişilere böyle yapıyor. Keşke beni de tehdit etmekle kalsaydı. Beni tehdit de etmedi sevgili arkadaşlar. Instagram'da kendisine, kendisiyle ilgili hoşnutsuzluğumu belirten bir yorum yazdığımda altına hemen benim ses kayıtlarımı açıp şöyle bir yorum yazdı. Benim bütün mahremimi ortaya döken bir yazı. Ve oradan bütün takipçileri geliyor, diyor ki Pırıl Hanım, Pırıl Hanım, Pırıl Hanım ne yapıyorsunuz? İnanmıyorum, bu kadın gerçek yüzü ortaya çıktı. Pırıl Hanım lütfen avukata gidin, Pırıl Hanım lütfen ekran görüntüsü alın falan filan diye. Tabii ki de ekran görüntüleri elimde var ve bunların hepsini yazdı yazdı yazdı. Sonunda da dedi ki benim gizlilik yeminim yok ki dedi. İşte ben o yüzden size ne diyorum? Lütfen gidin gizlilik yemini olan bir psikologdan, bir psikiyatristten, bir terapistten yardım alın sevgili arkadaşlar. Böyle gizlilik yemini olmayan, sizin özelinizi ulu orta dökecek olan kişilere gidip bir de böyle yüklü paralar lütfen kaptırmayın. Hiçbir psikolog ya da psikiyatrist sizden asla böyle yüklü paralar istemeyecek ve insanlar biliyorum, ben bu hanımefendileri tanıyorum, biliyorum. Kredi çekip bu kadına para yatırıyorlar. Altın bozdurup bu kadına para yatırıyorlar sevgili arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Zaten şunu düşünün. Bir kadın ya da bir erkek sizi böyle bir şarlatana muhtaç ediyorsa zaten ondan hiçbir şey olmaz sevgili arkadaşlarım. Lütfen yapmayın. Biz ettik, siz etmeyin. Şu anda çok güzel bir birlik olmuş durumdayız. Hani bu kadının mağduru olan hanımefendiler olarak, hanımefendiler çoğunlukta çünkü Kendisi birkaç kişi tarafından savcılığa şikayet edildi. Nitelikli dolandırıcılıktan dolayı. Kendisi dekontlarla birlikte CİMER'e şikayet edildi ve faturasız işlem yaptığı için, düşünsenize bu kadar yüklü meblağdaki e, ödemeleri alıyor ve fatura da kesmiyor. Vergi de ödemiyor yani. O yüzden sevgili arkadaşlar lütfen uzak durun. Lütfen uzak durun. Ee, ben o ilk çektiğim videomda ismini vermemiştim. Şimdi tekrar vermeyeceğim. Çünkü böyle deli bir insanla uğraşmak istemiyorum. E, neden? Çünkü ben bu insanı tanıyorum. Bakın MyNet'teki videoya like atanlara, yorum yazanlara tek tek girip mesaj atıyormuş. Elinde fatura yok, ne yapacaksın diye bir de gülen yüz koyuyormuş. Hepsinin ekran görüntüsü bana geliyor sevgili arkadaşlar. Siz Piril'la Her Telden'i öyle şey bir yer zannetmeyin. Bana her şeyin ekran görüntüsü gelir. Arkadaşlar lütfen böyle şarlatanlara prim vermeyin. Ve eğer siz de benim gibi ve görüştüğüm o diğer hanımefendiler gibi bu kadının mağduru olduysanız yarından tezi yok. Elinizde fatura olmasa bile dekontlarınız mutlaka vardır. Dekontlarınızla birlikte başınıza gelen olayları lütfen gidin savcılığa ve CİMER'e şikayet edin sevgili arkadaşlar. Lütfen bu yayın e, bir önlem videosu olsun sevgili arkadaşlar. Ve bu şarlatanların yolunu kesme videosu olsun sevgili arkadaşlar. Lütfen gidin bu kadını şikayet edin. Yani düşünsenize evinizden, barkınızdan, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan sırf size burada daha güzel bir gelecek vaat ediliyor havucu sunulduğu için gözünüz bir anda hiçbir şey görmüyor ve gidip o parayı bir yerden temin edip bulup yatırıyorsunuz. Lütfen yapmayın. Emin olun, o çok merak ettiğiniz spiritüel koçlarda da, o çok merak ettiğiniz ilişki koçlarında da sundukları havuç dışında gel, gel, gel yaptıkları propaganda videoları dışında hiçbir numara yok. Yani otuz sekiz yaşındayım. Birazcık bir hayat tecrübem var. Yaşanmışlığım çok fazla. O yüzden sevgili arkadaşlar şu anda sosyal medyada kim size cazip geliyorsa, kim size bak bana gel para ver, ben karşılığında hayatını değiştireceğim, İlişkilerin süper olacak diyorsa onun altında hiçbir şey yok. Ben buna kefilim sevgili arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Bana mesela diyorsunuz eğitim veriyor musunuz? Arkadaşlar ben neyin eğitimini verebilirim?
Yani e, ben psikolog değilim, psikiyatrist değilim. Hayatınızı düzeltecek bir şeyin eğitimini ben veremem ki. Ben burada videolar çeken bir kadınım. Ne eğitimi verebilirim? Ha, Fransızca özel ders veriyorum. Bu Fransızca mı öğreteyim sizlere? Bana diyorsunuz Pırıl Hanım eğitimleriniz var mı? Yani neyle alakalı bir eğitimim olabileceğini <laughs> düşünüyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum sevgili arkadaşlar. Eğitim falan vermiyorum, danışmanlık almıyorum. Hayır, alsam ne konuşacağız zaten danışmanlıkta, onu da anlamış <laughs> değil. Yani insanlarda artık şöyle bir algı oluşmaya başladı. Ee, bu kişi YouTube'da video çekiyorsa mutlaka bir eğitimi, bir semineri, bir atölyesi vardır diye. Ben de öyle bir şey yok. Ben de bütün metotlar bedava. Bakın ben size diyorum, sabah sayfaları yüzde yüz işe yarıyor. İlk defa bu kanalı izliyorsanız açın, sabah sayfalarıyla alakalı çektiğim sayısız video var. Hepsini izleyin sevgili arkadaşlar. Yin Yoga. Yin Yoga kadar insan psikolojisine, ruhuna, bedenine iyi gelen başka bir şey yok sevgili arkadaşlar. Yin Yoga yapın. Satanama, yani Kirtan Kriya. Kirtan Kriya diyorum ben ona. Kirtan Kriya meditasyonu. Açın, kırk gün yapın. Hayatınızdaki değişiklikleri görün. Bakın size çok güzel üç tane ücretsiz metot sundum. Cebinizden beş kuruş para çıkmayacak. Bu üçünü yapın ve hayatınızda nasıl güzel köklü değişimler oluyor görün. İlla karşılığında bir şey mi istemem lazım? Bunların işe yaradığını anlamanız için. Ben bu kanalda kendime şunu görev bildim. Birçok şey deniyorum kendi hayatımda. El yordamıyla e, nereye gideceğimi buluyorum. El yordamıyla bir şeyleri hissediyorum. Hissettiklerim doğru mu, değil mi? Başka nasıl bir yol bulabilirim? Bugün daha farklı nasıl hissedebilirim? Bunları araştıran bir insanım. O yüzden sevgili arkadaşlar, bir şey bende işe yarıyorsa ve ben bunu kendi üzerimde test etmişsem sizlere sonuna kadar öneriyorum. Sizlere sonuna kadar bir sürü değişik videolar çekiyorum. Açın, izleyin sevgili arkadaşlar. Kirtan Kriya meditasyonu. Önce beş dakika ile başlanıyor, sonra on bir dakika. Ben bir e, yoga eğitmeni olmadığım için buradan yin yoga yaptıramam. Ama açın, çok güzel yoga kanalları var. Orada yirmi dakika yin yoga yapın. Kirtan Kriya <clears throat> ya beş dakika ya on bir dakika yapın. Sabah sayfaları kırk beş dakika sürüyor. Bir defter, bir kalem alıp yazacaksınız. <clears throat> Yani arkadaşlar lütfen artık bu saçma sapan insanlara Bedel vermeyin. Size sunulan şey sadece bir havuç. Bakın ben türlü türlü atölyelere, seminerlere, kurslara, derslere katıldım. Türlü türlü danışmanlıklar aldım. Hepsine para verdim. Şimdiki aklım olsa o insanlar gelir benden para isterler <laughs> ama vermem. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda şöyle saçımın bir telini vermeyeceğim insanlara ne paralar yatırdım. O yüzden bakın Neville Goddard şöyle bir laf söylemiş. Bir kişi size zengin, sağlıklı ve güzel bir hayata sahip olacağınıza dair bir imaj sunuyorsa ve bunun karşılığında para istiyorsa şarlatandır diye. Ben bu lafla hemfikirim sevgili arkadaşlar. Lütfen gidip bu şarlatanlara paranızı kaptırmayın değerli arkadaşlarım. Ee, bu ilişki koçunu sevgili arkadaşlar, e, Bademciğim ne yapıyorsun orada Badem? Hayırdır anneciğim? Oyuncağın mı oraya gitti? Ne arıyorsun orada acaba? <clears throat> Evet, çocuklu ev böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Ee, Benek bir yandan, Badem bir yandan, ben de burada <laughs> videoyu çekmeye çalışan Pırıl. Bademciğim ne arıyorsun orada? Orada bir şey yok ki kuzu. Kusura bakmayın. Ee, sevgili arkadaşlar daha açık nasıl anlatabilirim? Sizi de böyle saçma sapan spiritüel koçlara, saçma sapan ilişki koçlarına muhtaç eden kadınlardan ya da erkeklerden uzak durun. Siz anlayana kadar ben bunları tekrar edeceğim. Bıkmadan, usanmadan ve yılmadan sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşmışızdır. Ee, birçoğunuz bu kadının kim olduğunu <clears throat> ilk videomda merak etmiştiniz ama ben adını vermemiştim. Şimdi de vermiyorum. Çünkü neden? Ben bu kadını tanıyorum. İnsan malını bilir. Bakın ne yapmış? O MyNet'ten paylaşılan videodaki yorumlara gidip tek tek okumuş. Kim bana karşı diye. Ve onlara gidip mesajlar atmış arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Lütfen yapmayın. Bakın ruh sağlığı ne kadar kötü. Farkında mısınız? Ve sizlerden ne kadar korkuyor gidip şikayetçi olacaksınız diye, farkında mısınız? O yüzden sizin aklınız kimsede yok sevgili arkadaşlar. Siz kendi güzel aklınızla ilişkinizi yönetin lütfen. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şarlatanlara para kaptırmayı bugünden itibaren bırakıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.